e, hemşire, yani Registered Nurse dediğimiz R N olarak geçiyoruz ve e, Registered Nurse'ler hani böyle bayağı bir saygı duyulan, e, mesleğine değer verilen, hani e, maddi olarak da e, getirisi iyi olan bir meslek. E, dolayısıyla da burada Registered Nurse olmak bayağı bir zor. E, kuralları da bayağı bir katı. Ama yani ben e, gözlemlediğim kadarıyla e, güzel bir meslek olduğunu düşünüyorum. Yani aynı şekilde Türkiye'de de e, mutlu bir şekilde yaptığım bir meslekti. Burada da e, bayağı güzel bir meslek.
Şeyi sorayım, e, bizde e, seviyelerde değişiklikler var. E, burada sen evde bakım hemşiresi olarak da özel hemşirelik yapıyorsun. Hastanelerde ya da evde çalışan e, hemşirelerin mezuniyet durumları nedir? Farklılık var mı? Hepsi registered nurse'dür.
Yok, şöyle, şimdi e, ilk en alt en altta hani bizim böyle daha çok hasta bakıcı dediğim, yani hasta bakıcıyla kıyaslayabileceğimiz C N A dediğimiz arkadaşlar var. E, Certified Nurse Assistant diye geçiyor. Onlar da işte hastanın genel işte bakımını veriyorlar. Tansiyon, e, vital bulgularını alıyorlar. Yani işte mobilizasyona yardım ediyorlar. Bu tarz işleri yapıyorlar. L V N, on, on, onun dışında L V N dediğimiz arkadaşlar var. E, onlar da belli başlı ilaçları yapma e, hak, e, eğitimini alıyorlar. Belli başlı ilaçları yapıyorlar ve sadece hani stabil hastalara bakabiliyorlar. Onların üzerinde de R N dediğimiz, yani Registered Nurse dediğimiz bizim de içinde bulunduğumuz grup yer alıyor. Ama Registered Nurse'lerin de e, bu arada C N A'ler üç aylık eğitim alıyor. L V N'ler bir yıllık eğitim alıyor. E, Registered Nurse'ler de yine kendi arasında ikiye ayrılıyor. İki yıllık e, eğitim alanlar var. Bir de bizim gibi dört yıllık eğitim alanlar, onlar B S N, yani Bachelor Science of Nurse diye geçiyor. Bir de onların üzerinde N P diye geçen artık hani master'ını da yapmış, tamamlamış olan hemşireler var. Yani, yani dört sınıftan oluşuyor burada hemşireler.
E, pandemi şey, sürecine gelirsek, e, Amerika'da pandemi sizleri çok etkiledi mi? Haberlerden duyuyoruz. E, sağlık çalışanları açısından soruyorum. E, çok sayıda vaka var, çok sayıda ölüm görülüyor. E, nasıl bir süreç yaşanıyor orada sağlık çalışanları açısından? E, burada da zorlanmalar var. E, işte e, çok vaka var, tedbirler çok yeterli değil e, dışarıdaki toplumdaki insanlar tarafından.
Hı hı.
Hastanelerin ya da evde bakımla ilgili süreçlerde e, hangi e, zorluklarla ya da kolaylıklarla karşılaşıyorsunuz? Pandemi süreci nasıl geçiyor yani orada?
Kopukluk mu oldu acaba?
Bağlantısı koptu sanırım hocam.
Gelir herhalde. Bu soruyu Çisem'e sorayım o zaman bağlantı olana kadar. Çisem, e, sen de kendinden bahseder misin öncelikle Canan gelene kadar?
Tabii hocam. Merhaba herkese. Ee, ben
Handley, e, o da İngiltere'den aramızda.
<laughs>
E, oradan e, görüşlerini paylaşacak bizimle. Buyur Çisem.
Tabii. Teşekkürler hocam. Merhabalar, ben Çisem Handley. Ee, ben de bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Ee, Tekirdağlıyım. Tekirdağ Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Zonguldak Karaelmas Üniversitesi Hemşirelik bölümünü bitirdim iki bin on iki yılında. Sonrasında Marmara Üniversitesi'nde bir pediatri hemşireliği yüksek lisansı e, maceram oldu. O, o biraz e, yüksek e, tezle alakalı sorunlardan dolayı o henüz hala bitmedi. E, Türkiye'de yaşadığım süre içerisinde Acıbadem Sağlık Grubu'nda altı yıl çalıştım toplamda. E, iki, iki yıl kadar e, staff nurse, e, yaklaşık iki yıl kadar ekip liderliği ve iki yıl kadar da e, eğitim hemşireliği yaptım. Klinik eğitim hemşireliği, yeni doğan yoğun bakım e, ünitesinde. E, iki bin on iki yılında ben böyle işten bunaldığım bir dönemde e, hani kendime bir şey katmam gerekiyor diye düşünerek Londra'ya e, gittim. E, üç aylık bir dil kursuna İngilizcemi geliştirmek için. Orada da eşimle tanıştık. <laughs> Ve e, benim İngiltere'ye geliş maceram o şekilde oldu. E, ve iki bin on beş yılında e, evlendikten sonra buraya geldim, İngiltere'ye geldim. Tabii benim yani İngilizce'de hiçbir sorunum olmadı. Hani Anadolu Lisesi çıkışlı olduğum için vesaire eşimle hani iletişimimde İngilizce anlamında hiçbir sıkıntım yok. Benim kendime güvenim inanılmaz tabii ben böyle İngiltere'ye geldiğimde. Sanıyorum ki her şeyi halledeceğim gelir gelmez. Sonra <laughs> tabii e, burada da e, N M C, e, Nursing Midwifery Council, e, tüm e, kayıtlı hemşirelerin birliği. E, onlara bağlı olmadan kesinlikle hemşirelik yapamıyorsunuz. Tabii ki hasta bakıcılık vesaire e, çalışma izniniz olduğu sürece yapabiliyorsunuz ama kayıtlı hemşire, registered nurse denilen olay N M C'nin size verdiği bir PIN numarası olmadan kesinlikle gerçekleşmiyor resmi olarak. E, ve tabii benim bu süreci algılamam, e, işte sürece adım atmamla birlikte esas hengame başlamış oldu. E, ve yaklaşık üç yıl sürdü benim bu süreci tamamlamam. E, yani ben tabii İngilizcemin çok iyi olduğunu sanıyorum. I E L T S'e bir girdim, e, akademik, I E L T S akademik. Orada işte tabii okumada, yazmada e, sıkıntılarımın olduğunu fark ettim. İstenilen e, şey e, skorlar da epey bir yüksek. I E L T S akademikten e, okumada yedi, yazma, yazmada altı buçuk.
E, konuşma ve dinlemeden de yedi istiyorlar. Bunlar yani buranın native speaker'larından bile, yani lokal konuşanlarından bile yani yüksek istenen bir düzey. Sonra tabii İngilizcemi geliştirmeye yönelik çok çalıştım. Epey bir çabaladım. I E L T S'i hallettik. Bu zaten N M C'nin ilk koşulu. Yani N M C'nin um, Overseas Nurse olarak, yani Avrupa Birliği dışı bir ülkeden katılımcı olarak ilk başvurma koşulu bu. I E L T S'ten bu skorları alarak e, pro, pro, e, prosedüre adım atmak kısacası. E, daha sonrasında da C B T denilen Computer Based Test e, geçiyorsunuz. Bu arada N M C'nin tüm kayıt süreci online yapılıyor. Ta ki son aşamaya kadar. E, bu C B T denen test, işte bilgisayar üzerindeki testte genel hemşirelik düzeyinizi ölçen, e, işte e, genel hemşirelik bilgileri, teorik bilginizi ölçen, vaka veriyorlar size. İşte genel olarak hastaya yaklaşımınız, böyle bariz sorular, biraz da genel kültür içeren sorular. yüz yirmi soruluk bir soru e, test bu işte sınav. Bunu atlatıyorsunuz. Onu atlattıktan sonra da e, dokümantasyonları kabul etti.
Çisemciğim çok zor diyorsun yani. <laughs> Hiç başlamayın mı diyorsun?
Çok zor.
Diyorsun.
<laughs> Gerçekten gel
Bu kadar aşamayı atlatıp registered nurse oldun. Ee, bu çok önemli. Ee, gururumuzsunuz.
evet.
Türkiye'de, Türkiye'de mezun olup orada bizleri temsil ediyorsunuz. Bu çok anlamlı bizim için. Bizim verdiğimiz eğitimleri
Çok teşekkür
Öyle. Elini yıkamadı bak.
buralarda uyguluyorsunuz. Ee, bunlar gerçekten e, hocalarım adına söylüyorum, tek şahsım adına değil. E, tüm hocalarım gurur duyuyorlar sizlerden. E, başta ben olmak üzere. E, Canan gelmiş, istersen onunla devam edelim.
Hadi o zaman. Yüzünü yıkadın mı?
E,
Tabii ki.
Sevim hocam, sizin sesiniz az geliyormuş. Ulaşmamış.
ya, geliyor mu şu an? Bağırayım biraz. Canan,
Sanırım arada ara sesler, onlar nasıl geliyor bilmiyorum ama onlar bayağı bir etkiliyor e, konuşma sesini.
Hocam,
beni duyuyor musunuz?
Yani evet, şu an
ben duyuyorum şu an.
Heh. E, Canan, e, pandemi sürecinin zor olduğunu söylemiştik. En son orada kalmıştık. Bu zor dönem e, sağlıkçılar açısından nasıl geçiyor?
Evet.
Fizyo, fiz, fizyolojik ve psikolojik olarak ne durumdalar? E, evde bakım e, veren bir e, hemşire olarak sen e, nasıl e, deneyimliyorsun bu süreci? Evde zor oluyor mu hastalarla pandemi sürecinde e, bakım vermek? E, paylaşırsan.
E, tabii ya, genel olarak e, ilk haftalarda tabii ki de böyle bir e, kimse ne yapacağını bilmiyordu. E, ama birkaç hafta sonrasında e, sistem yerine oturmaya başladıktan sonra e, yani benim gözlem, gözlemlediğim kadarıyla çalışan hemşireler açısından bir problem yaşanmadı. Eğitimler e, üzerinden geçir, geçildi. Yani ilk başta e, malzeme bulma sıkıntısı yaşandı. Hatta benim ben, benim bir, bir hastam hastanede kalıyor. Yani böyle hemşireler artık bir tane maskeyi isim yazarak alıp tek bir basit maskeyi e, aynen hani gün boyunca neredeyse onu kullanıyorlardı böyle. Hani isim imzayla falan böyle tek tek kullanımlık maskeyi alıyorlardı. Artık o dereceydi. Ama e, sonra yani birkaç hafta sonrasında e, sistem yerine oturdu. Hani hiçbir hemşire böyle ekstradan zor hani e, mesai yapmak zorunda bile kalmadı. Çünkü hani her hastane kendi politikasını izledi ama bazı hastaneler işte belli bölümlerini kapatarak oradaki hemşirelerini işte pandemiye yönelik servislere e, aktardı. Bazı, bazı bir de burada e, travel nurse e, yani seyahat hemşiresi diye geçen hemşire, e, hemşireler var. Bunlar eyaletler arasında falan hani seyahat ederek işte nerede ihtiyaç varsa oraya gidiyorlar. Birçok hastanede genel olarak işte onlardan e, faydalanmış oldu. E, genel olarak hani hemşire açığı e, gibi bir, bir şey söz konusu olmadı ama ilk başta böyle bir panik havası, işte malzemelerde yaşanan sıkıntılar oldu. Evde bakım hemşiresi olarak da e, şöyle hani sadece e, benim yaşadığım, e, kendi adıma yaşadığım sorun, hani benim zaten hasta, iki hastamın da e, solunum sıkıntısı var. O yüzden de benim tek tedirgin, tedirginliğim hani onlara hastalık taşımakla ilgili bir tedirginliğim oldu. O yüzden kendimi hani olabildiğince karantinaya almaya çalıştım. Olabildiğince e, izolasyon önlemlerini yerine getirdim. E, ama hani onun dışında zaten COVID hastası bakmak gibi, evde COVID hastası bakmak gibi bir durum e, pek görülen bir şey değil. Çünkü e, eğer hani COVID hastası eğer hani semptomlarınız çok ağır seyrediyorsa zaten hastanede yatıyorsunuz. Eğer ki e, kendinizi izole edebilecek e, durumdaysanız evde kendinizi izole ediyorsunuz ve hani e, o şekilde hani evde e, iyileşme süreciniz uzaktan takip ediliyor. O yüzden benim zaten COVID hastası bakma gibi bir durumum olmadığı için hani e, öyle bir sorun yaşamadım ama genel olarak bu şekilde e, geçti COVID süreci.
Yani e, sen evde bakım verdiğin hastayla iletişimde e, bana bakan kişi COVID olabilir mi endişesi yaşadı mı? O bir gerilim oldu mu sizde?
Yok, ben hiç yaşamadım çünkü çünkü ben zaten A L S hastası bakıyorum. Ee, ve hani hastam da zaten COVID testi oldu ki ben de zaten hasta baktığım için ayda bir kere COVID testi kendim de yaptırıyorum burada. Ee, yani benim hastam zaten hani kendisi de bütün önlemlerini aldığı için kendisi adına, çünkü zaten solunum sıkıntısı yaşayan bir hasta, yaşayan hasta ikisi de. Ee, ki bir tanesi zaten hastane, hastanede yatıyor. Ee, belki hani birçok insan hastaneye girip çıkmaktan da tedirgin ol, olmuş olabilir ama ben kişisel olarak hastanenin en güvenli yer olduğunu düşündüğüm için ayrıca hani herkes bilinçli, herkes kurallarına uyuyor. Ee, bütün önlemler alınıyor zaten hastane içerisinde de. Hani benim sadece yani dışarıdan hastaya e, COVID taşıma riskine karşı bir tedirginliğim oldu. Onun dışında çalışmakla ilgili ya da ondan e, kapmakla ilgili bir e, tedirginliğim hiç olmadı.
Şey dedin, e, ayda bir kendime test yaptırıyorum dedin. E, ayda bir kendime test yaptırıyorum dedin.
Hı hı.
Bu e, e, hani her gittiğimde evet hemen yapalım diye oluyor mu, yoksa belirti bulgun yok, kendini e, yani rahatlıkla testi yaptırabiliyor musun? E, ücretleri ne
Evet, yani burada zaten hastaneye gelen herkese artık direkt e, COVID testi de yapıyorlar. E, e, ya sigortanız üzerinden hani genel yani hastane, hastanelerde daha çok böyle şey e, semptomunuz varsa test yapmak istiyorlar. Çünkü çok fazla yığılma olduğu için. Ama belli başlı e, sadece bu test yapmak için kurulmuş alanlar var ve bayağı bir çok hani benim hani evime yani on beş dakika uzaklıkta bile var mesela hani birkaç tane. E, direkt böyle online kendinize bir işte oradan hesap açıp e, randevu alıp hiçbir şekilde e, işte hasta baksanız da bakmasanız da e, hiçbir semptomunuz olsa da olmasa tek başınıza yaşasanız yani sizin bir e, bunun, bunun için bir e, sebep sunma, sunmanıza gerek yok. Direkt randevu alıp e, direkt böyle gidip hani on dakika içerisinde testinizi yaptırıp sonra üç gün içerisinde de e, sonucunuzu e, mail yoluyla alabiliyorsunuz. Yani burada teste ulaşmak e, aşırı derecede kolay.
pahalı mı? Yani her sağlık çalışanı
Yok, yani işte zaten e, yok zaten sigorta üzerinden e, genellikle hani yaptırıyorsunuz testinizi. Sigortanız yoksa bile bu dediğim e, e, yerler ücret talep etmiyor. Yani devlet bunu karşılıyor.
tamam.
Yani e, bu, yani Amerika'nın bu konudaki politikası herkes bu teste ulaşabilsin. Hani e, burada legal olmasanız bile hani size hiçbir şey sormadan test yapmanıza müsaade ediyorlar yani. Hani o yüzden belki de sayılar bu kadar yükseldi ama herkes e, çok kolaylıkla test yaptırıyor yani.
E, ben şeyi merak ediyorum. E, bu pandemi sürecinde e, bizim bakanlığımız kılavuzlar yayınladı hemşirelere, sağlıkçılara yönelik. E, bu kılavuzlar doğrultusunda her hastane hızlıca e, organize oldu. E, orada da böyle standartlaştırılmış kılavuzlar yayınlanıyor mu? Hastanede hizmet içi eğitimler